Bismillahirrahmanirrahim. Değerli müminler, bugün bayram. Kurban bayramımız mübarek olsun. Bizi İslam dini ile şereflendiren Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Dini bayramlarımızdan Kurban Bayramı'nı idrak etmenin sevinç ve mutluluğunu yaşıyoruz. Bizi bugünlere sağlıkla eriştiren Mevlamıza sonsuz hamdü senalar olsun. Onun sevgili peygamberi, kainatın efendisi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Onun aline, ashabına, kıyamete kadar ona tabi olacaklara selam olsun. Kurban ibadeti Yüce Mevlamızın dostu olma bahtiyarlığına erişmiş, onunla şereflenmiş bir peygamber olan Hz. İbrahim aleyhisselam'dan bizlere intikal etmiştir. Kurbanlarımızı İbrahim aleyhisselamın gönlündeki fedakarlık, sadakat ve teslimiyetten hisse alabilmeyi Cenab-ı Hak bizlere nasip eylesin. Müminler olarak yaşayıp, mümin olarak son nefes vererek imtihanı kazanırsak inşallah hakiki bayrama erişmiş oluruz. Bayramlar gelişi güzel günler değildir. Bayramların anlam ve hikmetleri vardır. Kurban Bayramı bir fedakarlık sonucunda Cenab-ı Hakk'a dost olabilme bayramıdır. Bu fedakarlığın mükafatı olarak Cenab-ı Hak biz kullarını Darüsselam'a davet ediyor, cennetine davet ediyor. Yani saadet, selamet yurdu olan cennete davet ediyor. Bu cennet davetine icabet için fani bayramları ebedi bayramlara sermaye kılabilmenin ferasetinde bulunmamızı, yaşantımızı Cenab-ı Hakk'ın rızasına uygun şekilde istikametlendirmemizi bizden istiyor. Bugünlerde ifa edilen hac ibadeti de İbrahim ve İsmail aleyhisselam Cenab-ı Hakk'ın emirlerine göstermiş oldukları teslimiyet hallerinden bir kısmı müminlere birer ibadet rüknü olarak farz kılındı. Cenab-ı Hakk'a yakınlık elde edebilmek için kendisine dostluk iklimine girmemizi arzu eder. Biz kullarından adeta kurbanlar istiyor. Yani fedakarlıklar istiyor. Dost, dostlukta fedakarlık gösterir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ailesi bir koyun kesmişti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ondan geriye ne kaldığını sordu. Hazreti Ayşe validemiz radıyallahu anha sadece bir kürek kemiği kaldı der. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem desene ya Ayşe, bir kürek kemiği hariç hepsi bizim oldu buyurdu. Yani ne verir isek ahiret için o bize kalacak.
Bugün ümmeti Muhammed olarak bizler de imkanlarımız dahilinde fedakarlıklar yapalım. Böyle merhametli bir peygambere bizi ümmet kılan Allahu Teala'ya şükredelim. Bu mübarek günlerde rızayı ilahiye için bir parça kurban etiyle de olsa yetim, kimsesiz, fakir ve muhtaçların gönlünü almaya gayret gösterelim. Ayrıca fakirler her ne kadar bizim yardımlarımıza ihtiyacı olsa da aslında bizim de onların gönüllerinden kopan bir Allah razı olsun duasına ihtiyacımız vardır. Zira onların yüzlerinden parlayacak bir tebessüm bizler için hakiki bayram hediyesi olacaktır inşallah. Allahu Teala innemel müminune ihve, müminler ancak kardeştir. Müminler kardeş olunca bu kardeşlik hukukuna dikkat etmek gerekir. Bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashabına, bugün kim bir cenaze namazına iştirak etti? Bugün kim bir yoksulu doyurdu? Bugün kim bir hasta ziyaretinde bulundu diye sorar. Kim bu salih amelleri bir araya getirirse mutlaka cennete girer buyurdu. Evet, böyle hayır işlerinde payımız olması lazım. Sa'd-ı Şirazi şöyle der: şimdi elinden gelirken iyilik yap, yoksa yarın kefeni yırtıp elini çıkarıp da iyilik yapamazsın. Allah-u Teala bizi nice bayramlara sevdiklerimizle sıhhat afiyetle ulaştırsın inşallah. Allah-u Teala ibadetlerimizi, kurbanlarımızı kabul eylesin. Bu bayramlarımız İslam alemine ve bütün insanlığa hayırlar getirmesini nasip eylesin. Allah-u Teala bu mübarek günler hürmetine vatanımıza, milletimize, bütün İslam alemine hayırlar, bereketler tecelli ettirsin. Mazlumları zalimlerin şerrinden muhafaza buyursun lütfu keremiyle inşallah.